Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kali LİNÜX iki bin yirmi bir nokta birin klavye dilini Türkçe yapacağız. Hemen buradan arama kısmına gelelim. Eğer sistem diliniz İngilizce ise buradan keyboard yazacaksınız. Klavyemiz çıktı, evet. Benim sistem dilim Türkçe. Eğer e, Türkçe ise herhangi zaten klavye yazabilirsiniz. Keyboard yazınca da çıkıyor. Klavyeye basıyoruz. Hemen buraya getirelim. Ee, birinci seçenek değil, ikinci seçenek değil, üçüncü seçenek. Basalım. Buradan gördüğünüz gibi İngilizce Amerika Birleşik Devletleri dili seçili. Buradan sistem ön tanımlarını kullan diyor. Yani sistem, e, sistemin otomatik yaptığı dili kullan diyor. Bunu hemen tiksiz yapalım. Hemen buraya gelelim. Buradan yeni bir tane oluşturacağız. Eğer buna basmazsanız benim yaptığım e, tiksizi, buradakiler çalışmıyor maalesef. Hemen buraya basalım A D diye. Buradan T harfine basıyoruz. T. T yazdık. Alta iniyoruz biraz. Türkçe ve Enter diyoruz. Gördüğünüz gibi bu e, şık mavi olarak gözüküyor. Ben e, İngilizce dilini mavi olarak seçip buradan Remove deyip e, sistem ön tanımlarını tekrar kullan deyip sistemime e, yani klavyemi Türkçe yapıyorum. Hemen buradan bir çıkış yapıp girelim. Bakalım olmuş mu? Kullanıcı adımız root. Şifremizi de yazdık. Hemen bakalım klavyemize. Klavyemize bakalım. Düzen. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe artık bizim e, orijinal dilimiz oldu. Hemen bir terminale de bakalım. Terminalde harfler yani birbirine karışmış mı, karışmamış mı diye. İ harfine basalım. İ harfi silaj olarak gözüküyordu. Yumuşak G'ye basalım. Evet, başarılı. E, bugünlük videomuz bu kadardı. Kafanıza takılan bir şey olursa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram adresim de Oğuz Ağaoğlu otuz dört. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.